Adalet ve Kalkınma Partisi Erbakan hocamızdan ayrılmasının sebebi de Amerika Erbakan'a bu ülkede iktidarın yolunu açmayacak ama biz Amerika ile beraber olursak, ama biz Amerika ile işbirliği yaparsak onlar bizi iktidara getirecektir diye Erbakan hocamıza ihanet etmişler. Ve bunun neticesinde Amerika'ya ilk ziyaretini Erdoğan Amerika'ya yapmış ve oradan aldığı icazetle Türkiye'de iktidara getirilmiş. Elbette Amerika'dan icazet aldığı için Amerika'dan icazet alan bir diğer kurum olan Fethullahçı yapıyla beraber çalışmıştır on dört yıl boyunca. Ama Erbakan Hoca'nın neden bunlardan hoşnut olmadığını, bunlarla neden bir araya gelemediğini biz bugün hala anlayabilmiş değiliz. Anlayabilmiş değiliz. Bakın hocamızın bunlarla bir araya gelememesinin önemli gerekçeleri vardır. Birincisi, hocamız bu malum yapıya şunları söyler. Derdi ki adına cemaat koyulan bu yapı, cemaat dedikleri bu yapı okullarında Amerika'ya ajan yetiştiriyor derdi. Ve bunu hayatının sonuna kadar söylerdi. Ama o zamanlar hocamız bunları söylediği zaman birileri çıkıp aynen şunu söylüyordu. Onlar dünyanın her yerinde okullar açıyor. Onlar dünyanın her yerinde Türk bayrağını dalgalandırıyor. Siz onları kıskanıyorsunuz. Müslüman Müslümana bunları söyler mi? Müslüman Müslümana karşı çekememezlik yapar mı? Onlar çalışıyorlar.
Evet.
İslam'ı bütün dünyaya anlatıyorlar. Türk bayraklarını bütün dünyada dalgalandırıyorlar. Onları çekemediğiniz için bunları söylüyorsunuz diyorlardı Erbakan hocamıza. Erbakan hocamız. Ama Erbakan hocamız onlara bunu söylediği gibi AK Parti'ye de son derece önemli şeyler söylüyordu. Ve Erbakan hocamızın söylediği cemaatle ilgili her şeyde hocamız haklı çıktı. Ve AK Parti ile ilgili söyledikleri neyse tamamında yine hocamız haklı çıktı.